Çin'de düzenlenen ve kısa bir süre önce sona eren iki bin yirmi iki Çin Uluslararası Hizmet Ticareti Fuarı'nda uzmanlar dijital teknolojinin Kuşak ve Yol İnisiyatifi'ne dahil ülkeler ve bölgeler içinde büyümede yeni bir etken olduğuna dikkat çekti. CIFTIS'te Dijital Ticaret Kalkınma ve İşbirliği başlıklı bir rapor yayımlandı. Bu rapor dijital hizmetlerde küresel sınır ötesi ticaretin iki bin yirmi bir yılında üç nokta sekiz trilyon A B D dolarını aştığını ve toplam hizmet ticaretinin yüzde altmış üç nokta altısını oluşturduğunu söyledi. Çin'in dijital ticareti iki bin yirmi bir yılında toplam dijital hizmet ithalat ve ihracatının geçen seneye oranla yüzde yirmi iki nokta üç artarak üç yüz elli dokuz nokta altmış dokuz milyar A B D dolarına ulaşmasıyla birlikte hızla gelişiyor. Dünya Ticaret Örgütü Genel Direktör Yardımcısı Zhang Xiangchen, dijitalleşmenin ekonomik büyüme için büyük fırsatlar sunan hizmetlerde yeni bir inovasyon döngüsünü desteklediğini söyledi. Çin Uluslararası Ekonomik Değişim Merkezi Bilgi Departmanı Başkan Yardımcısı Wang Xiao'na göre Dijital İpek Yolu yüksek kaliteli Kuşak ve Yol İnisiyatifi işbirliğinde başı çeken bir rol oynuyor. iki bin yirmi iki CIFTIS'te Kuşak ve Yol İnisiyatifi ülkelerinden bazı işletmelerde Çin ile daha fazla dijital ticaret işbirliği yürütme umutlarını dile getirdi. Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Beijing'den bildiriyor.
The algorithm is not just penetrating into the industry.